Ozcorp Yurtdışı Hizmetleri'nin yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda yine ofisimizde çok değerli bir konuğumuz var. Samet Bey ile bu videoda sizlerle olacağız. Evet Samet Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Kendinizi izleyicilerimize tanıtabilir misiniz acaba?
Tabii, Samet Karaman ben. Malvern International okullarının Türkiye ve Doğu Avrupa Marketing Müdürüyüm. Bugün okul adına sizlerle beraberim.
Çok teşekkür ederiz. Birkaç tane konudan bahsedeceğiz bu videomuzda. Herkes bu videoda kendine göre bir şey bulabilir diye tahmin ediyorum. Öncelikle Malvern House Dil Okulumuzdan bahsedeceğiz. Bu okulumuz hangi şehirlerde bulunuyor? Nasıl programlar burada eğitimler alabiliriz? Okulun şartları nelerdir? Birazcık bu kısımda bunlardan bahsedeceğiz.
Tabii, Malvern International İngiltere'de, Londra'da ve Manchester'da kampüsleri bulunan bir dil okulu. Biz öğrencilerimize genel İngilizce programları, IELTS hazırlık programları ya da Business İngilizce programları sunuyoruz kampüslerimizde.
Çok güzel.
Takiben bir de yaz okulları ve üniversiteler için programlarımız var. Onların da içeriğine birazdan değiniyor oluruz. Londra'daki kampüsümüz King's Cross'ta. Hemen Soho'nun dibinde, oldukça merkezi bir lokasyonda. Yaklaşık 16 sınıfımız var. 650 öğrenciye kadar aynı anda kapasitemiz mevcut.
Çok güzel.
Manchester'da da Piccadilly'deyiz. Yine aynı şekilde oldukça merkezi bir lokasyonda. Orada da 14 sınıfımız mevcut. 450 öğrenciye kadar kapasitesi var okulun. İkisi de oldukça büyük ve teknolojik açıdan donanımlı okullar. Öğrencilerimize biraz daha yenilikçi bir eğitim vermeye çalışıyoruz kampüslerimizde.
Çok güzel. Peki sınıf mevcutları nasıl oluyor okullarımızda genel olarak?
Sınıflarımız genel olarak maksimum 12 kişi oluyor. Yaz dönemlerinde biraz daha biz bu rakamlara ulaşıyoruz. Kış dönemleri biraz, bildiğiniz üzere biraz daha az yoğun geçiyor yaza göre.
Tabii.
Kış döneminde de ortalama 8-10 öğrenci arası oluyor sınıflarda.
Çok ideal. Okullarımızın bünyesinde tabii İngiltere'ye özellikle giden öğrencilerimiz bu kısımda biraz fazla ilgilenebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Aktiviteler, yani neler yapabiliriz, işte bu şehirlerde öğrenci hayatı nasıldır, okulun sunduğu aktiviteler var mı?
Hı hı.
Birazcık bunlardan bahsedelim.
Tabii okulun sunduğu standart aktiviteler mevcut. Öğrencileri tabii ki biz biraz daha pratik yapmaları için teşvik ediyoruz kampüs içerisinde. İşte sinema geceleri oluyor, geziler oluyor, gittikleri şehirlerde kültürel turlar yapıyorlar vesaire. Biraz daha böyle öğrenci yoğun tutmaya çalışıyoruz. Şehir bazındaysa Londra bildiğiniz üzere şimdi İngiltere'de eğitim alacak öğrencilerin ilk tercihi, ilk aklına gelen ve ilk tercihi oluyor.
İlk aklına gelen. Evet.
Biraz Dream City Londra diyebiliriz İngiltere'de eğitim alacaklar için.
Kesinlikle.
Manchester ise biraz daha böyle Daha British Experience, daha küçük bir şehirde eğitim almak isteyen, daha uygun maliyetli eğitim almak isteyen öğrencilerin tercihi.
Biraz yaş büyüyor mu peki Manchester'a? Yani ben öyle tahmin ettim ama.
Aslında değişkenlik gösteriyor. Yaz döneminde yaş küçülüyor. Çünkü biraz daha yaşı genç öğrenciler özellikle bu futbol takımından dolayı Manchester, evet, aynen.
Evet, erkek öğrencilerin çok ilgisini çekiyordur diye tahmin ediyorum.
Kesinlikle öyle. Biz yaz döneminde biraz böyle erkek öğrenci sayısında artış görüyoruz. <laughs> Özellikle 17-18 yaş arası için Manchester ideal bir lokasyon.
Çok güzel ama Londra'da tabii ki Londra yani bir de yapılacak çok fazla şey var, çok fırsat var kesinlikle.
Evet.
Yani bilmiyorum, belki bir 3 ay giden bir öğrenci bile orada gezilecek yerleri bitiremeyecek muhtemelen.
Hı hı.
Fırsatlar çok fazla.
Doğru, haklısınız. Londra biraz daha işte kozmopolit olduğu için, çok büyük olduğu için sosyalleşmek adına öğrencilerin çok fazla alternatifi mevcut.
Yani bir de lokasyonunuz da çok güzel. Bu King's Cross istasyonunda hatta Harry Potter sevenler için orada çok güzel bir dükkan var. Mesela ben gitmelerini öneririm kesinlikle.
O zaman o dükkandan öğrencilere bir hediyemiz var mı? Promosyonumuz burada hani indirim kodu falan giriyor mu altına?
Olur tabii, niye olmasın? <laughs>
<laughs> Reklamını yapmış olduk çünkü.
Link bırakıyorum diyor. <laughs> Evet tabii ki, niye olmasın? Niye olmasın? Peki Samet Bey, birazcık da konaklamalardan bahsetmek istiyorum. Okulunuzun sunduğu konaklama türleri nelerdir? Biraz bunu da ayrıntılı şekilde konuşabiliriz.
Tabii konaklama olarak biz öğrencilerimize iki opsiyon sunuyoruz. Birincisi yurt konaklaması, tek kişilik odalarda özel banyo, ensuite şeklinde oluyor. Hem Londra hem Manchester'da yurt opsiyonumuz mevcut. Bir de aile yanı konaklama tercih eden öğrenciler oluyor. Bu aile yanı konaklamalar genellikle biraz daha işte aileyle sosyalleşmek isteyen ya da daha uygun fiyatlı bir konaklamayı tercih etmek isteyen öğrenciler için geçerli. İki opsiyon var konaklamalarda.
Çok güzel, çok teşekkür ederiz. Peki eğitim almak isteyen öğrencilerimiz için yaş aralığı nedir?
Hı hı. Dil eğitimi almak isteyen öğrenciler için yaş aralığı 16 yaştan itibaren başlıyor yetişkin kurslarda. 16 yaş altı öğrenciler için ise bizim yaz okulu programlarımız mevcut. Biz bunlara Junior Camps diyoruz. Fakat Junior kamplarımızı biz kendi kampüslerimizde değil, üniversite kampüslerinde düzenliyoruz ya da boarding school kampüslerinde düzenliyoruz. Bunlar nedir? Manchester'da Manchester Metropolitan Üniversitesi, Londra'da Middlesex University ya da Wembley, Garden Hall, Perry Hall gibi birçok alternatif mevcut junior öğrenciler için. Burada biraz daha zenginleştirilmiş ve paket programlar var. Paket programlar nedir? Öğrencinin konaklaması, üç öğün yemeği, eğitimi, gezileri, bunların hepsini içeren programlar. Junior olduğu için biraz daha işte öğrenciyi meşgul tutmaya çalışıyoruz.
Tabii.
Öğrenci gruplarını ya da bireysel ya da öğrenci grupları Evet, evet.
Bir de daha kısa bir süre oluyor sonuçta. Orada daha da belki Toplu bir organizasyon olabiliyor.
Aynen. Yani 2 ile 4 hafta arası eğitim almayı tercih ediyor genellikle junior öğrenciler. Yetişkinler için zaten bildiğiniz üzere 3 ay, 6 ay, 9 ay böyle bir zaman kısıtlaması yok. Ama juniorlarda genellikle dediğim gibi 2 ile 4 hafta arası genellikle yaz döneminde ya da kışın biliyorsunuz semester'da ara tatillerde de gelmeyi tercih eden öğrenciler olabiliyor.
Ara tatillerde. Çok güzel. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Peki Samet Bey, şimdi dil eğitimi, İngilizce eğitimi için hem yetişkinler hem çocuklar için seçenekleri konuştuk.
Hı hı.
Bunun dışında bir de tabii ki İngiltere'de akademik eğitimi almak isteyen çok fazla kişi var. Tabii ki İngiltere'nin yapısından dolayı akademik anlamda gerçekten çok tercih ediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu alanda yardımcı oluyor musunuz? Buradaki fırsatlar nelerdir? İşbirlikleriniz nelerdir? Biraz bunlardan bahsedebilirseniz çok sevinirim.
Tabii biz eğitim kurumu olarak öğrencilere İngiltere'de eğitim adına aslında birçok alternatif sunuyoruz. Üniversite eğitimi de bunlardan biri. Üniversite partnerlerimiz var, stratejik partnerlerimiz var Londra'da ve İngiltere'nin her yerinde. Bunlar nedir? Öncelikle University of East London, İngiltere'nin köklü üniversitelerinden biri, 1898 yılından beri faaliyette olan bir eğitim kurumu University of East London. Biz bu okulun Foundation ve Pre-Master dediğimiz hazırlık programlarını yapıyoruz kampüs içerisinde, yani okulun kendi kampüsü içerisinde. Okulda lisans ve yüksek lisans için birçok program mevcut ve program maliyetleri İngiltere'de üniversite eğitimi almak isteyen öğrenciler için oldukça uygun. University of East London'ın program ücretleri İngiltere'de üniversite eğitimi almak isteyen öğrenciler için şu anda oldukça uygun. 2024 itibariyle 13.000 ile 15.000 pound arasında ve Türk öğrencilere burs imkanları da var. 2000-3000 pound'a yakın. Dolayısıyla önemli bir alternatif olarak görüyorum ben üniversiteyi İngiltere'de eğitim almak isteyen öğrenciler için, kaliteli bir eğitim almak isteyen öğrenciler için ve Londra bildiğiniz üzere yine işte üniversite eğitiminde de ilk tercih oluyor öğrenciler için.
Kaliteli bir eğitim almak isteyen.
Okulda Londra'nın kuzeyinde merkeze yaklaşık bir 25-30 dakika mesafede yer alıyor. Zone 2'de yer alıyor. İyi bir okul. Öğrencilerin şu anda yoğun ilgi gösterdiği bir okul. Biz de dediğim gibi burada işte hazırlık eğitimini almak isteyen ya da kendi alanından farklı alanda master yapmak isteyen öğrenciler için pre-master eğitimleri sunuyoruz.
Çok güzel, çok teşekkür ederim.
Bir de NCUK üniversiteleri dediğimiz Russell Group üniversitelerinin eğitimini de kendi King's Cross kampüsümüzde veriyoruz. King's Cross'taki kampüsümüzde öğrenciler Foundation eğitimlerini tamamlıyorlar. Garantili bir şekilde Russell Group üniversitelerine, yani içerisinde Exeter Üniversitesi'nin de bulunduğu, Manchester'ın da bulunduğu birçok üniversite var. Birçok okula garantili kabul sunuyoruz. Öğrenciler ilk yıl bizde programı tamamladıktan sonra garantili bir şekilde buradaki üniversitelere yerleşebiliyorlar.
Bu kadar.
Bu.
Bu en sevdiğim bu.
Bu yani.
Orada listeler çıkıyor.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Şimdi zaten bütün bu programların kayıt süreçlerinde, vize süreçlerinde biz Ozcorp olarak zaten danışmanlık veriyoruz. O konuda da yardımcı oluyoruz. Bir de bunun dışında şundan bahsetmek istiyorum. Bir kataloğumuz var. Burada danışmanlık verdiğimiz programlarla ve ayrıntılarıyla ilgili olarak aşağıdaki linkten bu kataloğa ulaşabilir ve inceleyebilirsiniz. Samet Bey, çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Çok güzel video oldu. Çok faydalı olacağını düşünüyorum. Herkese izlediği için çok teşekkür ediyoruz. Bizi Instagram, YouTube, TikTok kanallarından takip etmeyi unutmayın. Abone olursanız bundan sonraki içeriklerimize de hızlı bir şekilde ulaşabileceksiniz. Çok teşekkürler. Sonra görüşmek üzere.